Canım, bravo. Bravo.
Teşekkür ediyorum hepinize. Gerçekten. Yönetmen benim için her zaman çok önemli. Şimdi yukarıda şey dedim. Yani setin bütün yaş ortalaması 43 olmuyordur herhalde. 43 sene oldu sinemaya gireli. Yani bu kadar yıldır en mutlu olduğum set olduğunu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Sana evet işte. Sana evet bu. Tatlım.
Naim'e çok teşekkür ediyorum. Beraber çıkardık bunu. Feride'yi. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Yani gerçekten kamera arkasındaki çocukların hepsi evladım gibiydi. Öyle hep onları böyle içimde hissettim o çocukları. Hiçbirinizi unutmayacağım yani. Buraya geleceğim. Sıkılacaksınız benden.
Murat Hoca da benden. Murat
Evet. Murat nerede? Göremedim Murat'ı. Ha, Murat'cığım. Yani Murat'ı da işte bilmiyorum kaç yaşındaydın? Hayır. Yani Murat.
Benim ilk işim Nur ablanın yanındaydı. Ben bu sektörde profesyonel kaşe almaya Nur abla sayesinde başladım. <laughs> Avşar'ı birbirine kattı. Ben 4 aylık stajyerdim. <laughs> Öyle başladım. Canım ablam benim.
Çok seviyoruz seni Nur abla.
Çok seviyorum seni.
Çok seviyoruz.
İyi ki varsın.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten hepinize. Ebru, Yavuz. Yani çok iyi olun ya. Vallahi o kadar hak ediyorsunuz ki. Çok şahane bir ekip bu.
Ben de seninle çalıştığım için hayata o kadar çok teşekkür ediyorum ki. Gerçekten her anımda yani.
Hepimizi çok şanslı kıldın.
Çok seviyoruz seni.
İyi ki varsın.
Çok şanslıyız.
Evet, tamam. Hmm.
Yolun açık olsun Nur ablam. Yolun açık olsun.
Hadi. Üfle.
Gel.
Üfle.
Çocuk herkes konuşsun.